Tarihin en etkileyici dönüşümlerinden birine hazır mısınız? Bir esir kızın Osmanlı İmparatorluğu'nun en kudretli kadınlarından birine dönüşme hikayesini anlatacağım size. bin altı yüz kırklı yıllar, Girit'te başlayan bir hayat, İstanbul'da imparatorluğun kaderini değiştirecekti. Evmania Vorya, henüz küçük bir kızken Osmanlı ordusunun eline esir düştü. Kim bilebilirdi ki bu Rum kızı sarayın altın kapılarından içeri adım attığında tarihin akışını değiştirecekti. Zarafeti ve zekasıyla kısa sürede dikkat çeken Evmania artık bambaşka bir isimle anılacaktı. Gülnuş. Dördüncü Mehmet'in gönlünü fethetmesiyle sarayın en gözde isimlerinden biri haline geldi. Hürrem ve Kösem Sultan'dan sonra şimdi de yeni bir yıldız parlıyordu Topkapı'nın gökyüzünde. Saray entrikalarının, kıskançlıkların ve çekişmelerin ortasında yükselen Gülnuş, her adımını dikkatle atıyordu. Diğer hasekilerle girdiği güç mücadelesi onu daha da güçlendirdi. Ve nihayet bin altı yüz doksan beşte oğlu ikinci. Mustafa'nın tahta çıkmasıyla Valide Sultan oldu. Artık sadece bir anne değil, imparatorluğun en nüfuzlu kadınıydı. Sadrazamların atanmasından dış politikaya kadar pek çok konuda söz sahibi oldu. Özellikle Edirne vakası sırasında gösterdiği diplomatik beceri onun ne kadar stratejik bir akla sahip olduğunu kanıtladı. Ama Gülnuş Sultan sadece siyasetle anılmadı. Üsküdar'daki muhteşem Yeni Valide Camii onun en görkemli mirası olarak hala dimdik ayakta. Yaptırdığı medreseler, çeşmeler ve hayır kurumlarıyla halkın sevgisini kazandı. Bu eserler onun sadece güç değil, merhamet sahibi bir sultan olduğunu da gösteriyordu. bin yedi yüz on beşte hayata gözlerini yuman Gülnuş Sultan, bir esir kızdan imparatorluğun en güçlü kadınına uzanan olağanüstü bir yaşam öyküsü bıraktı ardında. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gülnuş Sultan'ın bu inanılmaz yükselişinin sırrı neydi? Tarihin en etkileyici kadın karakterlerini keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.